Şu koltuğu konuşmak <clears throat> istiyorum ben. Şimdi burada Ali Babacan buna bir yorum yapmış. Türkiye bu kadar aciz olmamalı demiş. Yani şu koltuk tutmasına Ali Babacan şöyle bir ifade kullanmış. Türkiye bu kadar aciz olmamalı. Bu, bu acizlik mi?
E Ali Bey haklı. Koskoca Türkiye oraya bir tekerlekli koltuk götürüyor mu uzaktan kumandalı? Vıcıt çıkacak hemen. Trump kaçacak kenara. Aman ne oldu bu Türkler falan. Ne diyor Ali Bey, ben anlamadım yani. Acizlik neresinde bunun? Adam kibarlık yapıyor. Yani ev sahibi. Ben de yapıyorum eve misafir geldiğinde. Hoş geldiniz buyurun diyorum. Sandalye çekiyor.
Sandalye tutmak vesaire.
E bu bir ileri düzeyde bir jest. Acizlik, niye acizlik olsun ki?
Ben anlamadım ben.
Ya Cumhurbaşkanı Erdoğan kendi sandalyesini çekemeyecek durumda mı? <laughs> Onu mu söylüyor?
Bizim liderimiz, Cumhurbaşkanımız Amerika Birleşik Devletleri'nde Trump'la baş başa görüştü diye karalar bağlayanlar var ve hatta daha da ötesi e, Trump'a iftira atanlar bile var. Yani bak, Trump'a bile iftira attı bizimkiler arkadaşlar, sevgili seyirciler. Bunu niye söylüyorum? Gaffar Yakınca'ya çok <clears throat> enteresan. Hoş geldin Gaffar Yakınca öncelikle.
Hoş bulduk abi. Hoş geldin.
Ee, şöyle bir görüntü.
Yaşasın Cuma.
Yaşasın Cuma.
Hafta tatil, hafta, hayırlı Cuma değil ama hafta sonu tatilde geliyor şimdi.
Hayırlı cumalar.
Vatandaş mutlu abi.
Ya millet hayırlı cumalar diyor kardeşim. Sen tatil düşünüyorsun yani.
Tamam, Cuma hayırlı olsun, ona itirazımız yok ama aynı zamanda Cuma'nın bir özelliği de var. Cumartesinden bir önceki gün olması.
Evet. Çok.
Yani bugün mesainin son günü, hafta boyu yoruldu insanlar. İnşallah bugün tatile başlayacaklar. Ama yani bir de şöyle bir şey var. Bizim heyet de Amerika'dan dönüyor.
Döndü ve e, Cumhurbaşkanı Erdoğan çok çok önemli açıklamalar yapmış.
Döndü, döndüler mi? Gel, vardılar mı? Hı, tamam.
E, ama o saati e, bütün medya aynı anda girsin diye henüz netleşmemiş.
Hı. Hı.
Ama dönüş e, gerçekleşti.
Evet. Şimdi onlar da dinlenecekler çünkü çok yoruldular. Bir haftadır Amerika'dalar ve çok yoğun bir program vardı. Gerçekten çok yoğundu.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Yaşayan bilir derler ya. Yemin ediyorum ayakta duramıyorsun.
Tabii tabii tahmin edebilirim.
Ve fakat bir şey söyleyeceğim. Hani sen gazetecilerden bahsediyorsun değil mi?
Ben gazetecileri ve e, Tayyip Erdoğan dışındaki siyasi erkan, Tayyip Bey'in dinlenmeyeceğini biliyorum da <laughs> hani diğerlerini söylüyorum.
Yani çok yorgunluktan bahsediyoruz ya. Ben diyorum yaşayan bilir. Ben gittiğimde döndüğümde bir, bir neredeyse bir hafta kafayı kaldıramıyorum diyorum.
<clears throat> Gazeteciler takip etti ama yani özellikle bakanlar ve bürokratlar çok yoğun mesai yaptılar.
Peki, e peki Tayyip Erdoğan'ın mesaisi
Yani nefessiz mesai. O en fazla mesai de o yaptı.
e niye yorulmuyor?
Allah öyle bir güç, gayret, kuvvet varmış demek ki yani.
Bak, şimdi bugün burada, bugün Türkiye'ye geliyor.
Ne bilmiyorum niye yorulmadığını. Ama yıllardır öyle biliyoruz zaten. Yok.
Yarın e, mesela diyelim ki dört beş gündür Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda konuşma yaptı, liderlerle görüştü, gitti geldi. Yani döndüğünde şöyle hani bir gün ya sadece bir gün dinlenme imkanı var mı? Yok.
Yani aslında dinlenebilir ama tercih etmiyor. Tercih etmiyor. Yani, evet, tercih etmiyor.
Yarın program var mesela. Evet.
Bu hafta da yoğun bir program var Ankara'da bu arada. Meclisin yasama yılı açılışı var.
bir Ekim'de meclis açılıyor.
bir Ekim'de meclis açılışı var. Yani Ankara yoğun yani. Hani Cumhurbaşkanı dönüyor ama Ankara'da da çok büyük bir mesai yoğunluğu var.
Çok.
Onu bekliyor o gün.
Peki fotoğraf kareleriyle ilerleyelim e, istersen. Böyle Erdoğan'ın e, Trump'la görüşmesi dünya gündeminde, dünya basınında da yer aldı. E, az önce de ifade ettiğim gibi bu fotoğraflar kimilerini rahatsız etti. Ama bizim liderimiz, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın e, kiminle ne konuşacağını aslında hepimiz biliyoruz. Türkiye biliyor. yüzde elli iki biliyor. Ve fakat karalar bağlayanlar var. Burada e, bir baş başa bir görüşme var. Trump'la Erdoğan basına açık bölümde. Oradaki detaylara geleceğiz. Dedim ya hani Trump'a bile iftira attı bizimkiler diye. O konuya geleceğiz ama önce bir fotoğraflar üzerinde ilerleyelim.
Bir defa benim ilk dikkatimi çeken şey, yani görüntü itibariyle bilerek mi yaptılar bilmiyorum. İki devlet başkanı da kırmızı kravat takmış.
He, benim dikkatimi çekmedi.
Evet. Ya ilk ilk o kıyafetlere falan dikkat ediyorum ya, giyimlerine falan.
Aynı galiba.
İkisi de kırmızı takmış. Hemen hemen aynı kıyafet koduyla giymişler yani neredeyse.
Bu ne anlama geliyor?
Erdoğan'ın takım elbisesi biraz daha koyu renkli. Koyu lacivert, antrasite yakın hatta belki. E, Trump'ınki klasik lacivert.
Şeyi anlatsana Gaffar. Kırmızı kravat ne anlama geliyor? Ne yani?
Çok özel bir anlamı yok ama kırmızı kravat e, genelde şeyi, yani bu koyu takım elbiseler ya lacivertle ya kırmızıyla tamamlanır. Kırmızı tabii her iki devletin de bayrağında olan renk. Yani her iki devlet de kırmızı rengi bayraklarında taşıyor. Bizim bir rengimiz de turkuaz biliyorsun, milli rengimiz. E, Cumhurbaşkanı uluslararası görüşmelerde kırmızı ve turkuazı çok tercih ediyor. Bilerek yaptığını anlıyoruz yani, öyle bir şey var. Çok özel olarak belki üzerinde düşünmemişlerdir. E, ama Trump'ın zaten kırmızı kravat hadisesi var Trump'ın yani. E, bu sefer Cumhurbaşkanımızın kravatı Birleşmiş Milletler toplantısı kırmızı değildi. Burada kırmızı takmış. E, çok özel bir anlam ifade ettiğini düşünmüyorum ama böyle denk gelmişler.
Trump'ın yakasında Amerikan bayrağı rozeti var. Tabii Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yakasında Türk bayrağı var. Trump bir de bir de uçak takmış.
Ama Trump'ın yakasında başka bir şey daha var.
F otuz beş galiba.
F. Bu ne olarak değerlendirilmeli?
Ya o işte hani bu konuyu herhalde jest yani bu konuyu çözüyoruz.
Jest mi?
Yani merak etmeyin anlamına geliyor galiba. Çünkü hiç yakasına öyle bir şey takmazdı yani şimdi ilk defa. Çünkü bu yani yaptırımlar nedeniyle Türkiye'nin alamadığı, parasını verdiği halde alamadığı, haksızlığa uğradığı ve Trump'ın da başkan olmadan önceki dönemde Türkiye'yi haklı bulduğunu birkaç kez söylediği S dört yüz konusunda da F otuz beş konusunda Trump Türkiye haklı bu konuda dedi. Ne bekliyorsunuz dedi ve Trump'ın çözmek istediğini beyan ettiği. Yani ben bunu çözmek, yani çözmeye gücü yeter yetmez onu şu andan bilemiyoruz ama büyük ihtimalle çözecek gibi görünüyor. Yani bak ben bir sözüm vardı, hatırlıyor musun? Siz hatırlamasanız bile ben hatırlıyorum size verdiğim sözü.
He.
Bak buraya taktım onu. Yani merak etmeyin, o söz benim sözümdür diyor. Ee, ne diyelim ona? Delikanlıca hareket. Öyle bir şey yapıyor yani.
Bu arada o görüntüde şöyle bir şey var. Bizim Yunus Paksoy, C N N Türk'ün Washington temsilcisi.
Evet, evet. Yunus yakın takip ediyor. Tabii Cumhurbaşkanı beraber de Beyaz Saray'da.
Trump orada şöyle bir ifade kullanıyor. <laughs> Trump'a soru soruyor Yunus. Sen hangi televizyondasın diyor. C N N diyor.
C N N Türk diyor abi.
C N N Türk diyor. O diyalog var mı e, arkadaşlar?
Bulurlarsa getirirler. Orada güzel C N N Türkiye'de bir iltifat var.
Yani şeyin de Yunus Paksoy'un da çok sorusu çok enteresan.
<laughs> Yunus'a da bir iltifat. <laughs>
Yani A B D'nin e, diliyle, jargonuyla konuşuyor. Siz böyle aptallıklar vardı diyordunuz. Bu aptallıkları diyor artık bir çözüm bulacak mısınız falan diye Biden döneminden bahsediyor.
Evet.
Yani hani lafını da esirgemiyor Yunus Paksoy.
Evet. Şimdi fotoğraflara bakalım tek tek. Kapıda karşıladı Trump Erdoğan'ı. Bu da yani mutat değil. Herkese yapmıyor bunu. Ee, ya böyle bir çok özel bir itibar gösterisi düzenlemiş, ben öyle söyleyeyim.
Hı hı.
Yani şunu gö- göstermek istemiş Trump. Yani bu gelen kişiye ben çok kıymet veriyorum. Bizim için çok önemli bir ülke. Çok önemli devlet başkanı demek istemiş. Onu da her adımıyla gösterdi. Şu biliyorsun sandalyeyi çekme, sandalye tutma konusu. Bir şu soykırımcıya yaptı bunu, Netanyahu'ya yaptı. O biliyorsun ipleri zaten Amerika'nın onların elinde. Kuvvetliler. Ondan sonra bir Modi'ye yaptı. Hindistan Başbakanı'na yaptı. Bir de Tayyip Erdoğan'a yapıyor. Yani onun dışında biliyorsun genel tarzı şu: oturun lan karşıma diyor. Dizilin karşıma, alın defterinizi kağıdınızı diyor. Devlet başkanlığının adam <laughs> muamelesi bu yani. Şimdi bu tabii bizim devlet başkanımıza bunu yapar, o yapamaz yani, öyle bir şey mümkün değil de yapması. Fakat bu kadar iltifat etmesi de gerekli değil yani. O şahsen kalbinden gelerek istemese, kalbinden demeyeyim de hani Amerika Birleşik Devletleri'nin çıkarları, pozisyonu bunu gerektirmese. Ben şöyle düşünüyorum. Yani sonda söyleyeceğim başta söyleyeyim hadi özışık. Bu devletler arası ilişkilerde e, ahbaplık, dostluk, muhabbet falan bunlar değil. Çıkar hep öndedir. Çıkar da gelir güce dayanır.
Tabii dün de söyledim.
Trump bu saygıyı gösteriyorsa, bu seremoniyi yapıyorsa sebebi şu, karşısında gerçekten bir güç görmüş. Bir güç görüyor. Yani Türkiye güçlü bir ülke diyor. İşte Erdoğan güçlü bir lider diyor. Ona göre hareket ediyor. Yoksa bu evet yani Erdoğan'la Trump arasında bir şahsi ahbaplık da var ama bu değil. Yani devletler arası ilişkide hele Amerika'nın ilişkileri yüzde yüz menfaate dayanır ve güçle terbiye olur. Bakıyor, bir güç görüyor. Bir dakika, siyasi irade, siyasi güç var. Ülkede de bir güç var. Biz burada derli toplu davranacağız. Bu adamları öyle fazla kızdırmaya, üzmeye falan gelmez. Zaten biz bunlara bir yamuk yaptık Biden döneminde. Yaptığımız yamuktan biz zararlı çıktık. Amerika zararlı çıktı, kendi söylüyorum. Biz yamuk yaptık, biz zararlı çıktık.
Şimdi şu koltuğu konuşmak <clears throat> istiyorum ben.
Evet.
Ee, Trump bunu diğer dünya liderlerine de yapıyor. Bir tek Zelenski'ye yapmadı benim gördüğüm kadarıyla.
Yok yok, diğerlerini yapmadı. Bir, bir, bir Modi'ye yaptı, bir bu Netanyahu yaptı.
Yok, bu, bu, bu koltuk tutma işini şeyde Netanyahu'ya da yaptı.
İşte onu diyorum. Netanyahu, Modi, Erdoğan. Diğerlerine yapmadı.
Evet. Şimdi burada Ali Babacan buna bir yorum yapmış. Türkiye bu kadar aciz olmamalı demiş. Yani şu koltuk tutmasına Ali Babacan şöyle bir ifade kullanmış. Türkiye bu kadar aciz olmamalı. Bu, bu acizlik mi?
E Ali Bey haklı. Koskoca Türkiye oraya bir tekerlekli koltuk götüreyim mi uzaktan kumandalı? Vıcıt, çıkacak hemen. Trump kaçacak kenara. Aman ne oldu bu Türkler falan. Ne diyor Ali Bey, ben anlamadım yani. Acizlik neresinde bunun? Adam kibarlık yapıyor. Yani ev sahibi. Ben de yapıyorum eve misafir geldiğinde. Hoş geldiniz buyurun diyorum. Sandalye çekiyor.
Sandalye tutmak vesaire.
E bu bir ileri düzeyde bir jest. Acizlik, niye acizlik olsun ki?
Ben anlamadım ben.
Ya Cumhurbaşkanı Erdoğan kendi sandalyesini çekemeyecek durumda mı? <laughs> Onu mu söylüyor? <laughs> Öyle saçma sapan şey.
Gerçekten ben şaşkınım yani.
<clears throat> Ben de anlamadım. Neye söylediğini anlamadım. Yani bir acizlik göstermesi falan yok.
Yani bu Türkiye bu kadar aciz olmamalı gibi bir...
Şakalaşıyorlar bir de, hatta orada espriler yapılıyor. Bizim ekibimiz orada. İbrahim Kalın'ı görüyorum. Şimdi gösterir bakanlarımız.
Sana o yazının detayını da söyleyeyim. Sen yorumunu yaparken söyleyeceğim şimdi sana.
Burası anı defterinin olduğu yer.
Geliyor.
Yani Beyaz Saray'ın hatıra defteri. Liderler buraya e, şeylerini yazıyorlar. Dileklerini, görüşlerini yazıyorlar. Evet. Dışişleri Bakanımız, Enerji Bakanımız, Milli Savunma Bakanımız. Dört tane bakanımız var orada odanın içinde şu an.
Evet, diyor ki iktidar medyasının
Dört, üç bakan, bir Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanımız var.
iktidar medyasının Trump'ın Erdoğan'a sandalye tutmasına odaklanması. Biz odaklandık mı acaba?
Ha onu söylüyor. E, biraz odaklandık. Yok onda şimdi. Ben odaklandım. Yani benim açımdan önemli. Çünkü adam bu sandalye çekme işi bir jest kardeşim. Önemli bir konu.
Ama ona diyor ki işte Türkiye bu kadar ezik bir ülke değil ya falan.
E, niye eziklik olsun yahu? Niye eziklik olsun? Bir sürü başka devlet başkanı da gitti. Adam diğer devlet başkanlarının karşısında mum gibi diziyor. Yani Türkiye'ye yönelik, hani ben bak tekrar edeyim. O bir kibarlık ya da bir şey değil. Bir lütuf değil.
Türkiye zaten onu yapamazsın abi. Düzgün davranacaksa düzgün davranıyordu. Bu kadar basit. Yani biz şöyle demiyoruz ki oradan. Aa Trump bizim yanağımızı okşadı çok mutluyuz falan. Hayır, şunu söylüyoruz. Diyoruz ki işte Türkiye'nin gücü budur. Türkiye'nin itibarı budur. Buyurun bakın kardeşim. Bu Türkiye'nin itibarıdır diyoruz. Yani Trump'ın bize yaptığı bir lütuf değil bu. Türkiye'nin gücü bu. Türkiye bu kadar güçlü bir devlet. Türkiye böyle karşılanır. E Putin de böyle karşılıyor Erdoğan'ı. Yani şimdi Putin başka türlü karşılamıyor ki. Macron'u oturttu masanın te öbür ucuna. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la yan yana oturdu. Ve özel hatta Erdoğan'la değil, Hakan Fidan'la yan yana oturdu yani.
Ya Gaffar ya Gaffar Yakınca bir şey merak ediyorum. Bu kadar dünya gündemini meşgul eden konular varken, dünya gündemini meşgul eden konular var ve bizim medyamızda tartıştığımız şeyler bunlar. Trump, e, Tom Barrack, onu söyle, sözlerine de şimdi getireceğiz, açıklık getirmiş. İşte Dış, Dışişleri Bakanı'nın açıklamaları vesaire. Yani bizim daha farklı bir şey konuşmamız gerekmiyor mu? Yani mesela e, sadece şey değil, e, F otuz beş değil, Boeing uçakları dillerine doladılar. Yani dünden beri C H P'liler şeyi ya, yani gerçekten karalar bağlamışlar. Farklı şey, gazete manşetlerine de geleceğim biraz.
Soner Yalçın'ın bir yazısı var bugün. Soner Yalçın'ın yazısının ben başlığını söyleyeyim sadece.
Evet. Mesela
A K P Boeing aşkı. Şimdi ben hani Boeing'in e, Gazze soykırımına uzaktan orada işleri var falan. Var. Amerikan şirketleri o işe bulaşık vaziyetteler. Avrupaların yok mu? Bak şunu böyle yazmak çok yanlış. Dünyada iki tane büyük uçak üreticisi var. Airbus, Boeing. Ya bundan alacaksın ya bundan alacaksın. E şimdi F otuz beş alıyoruz. F otuz beşi üreten firma alçak İsrail'e de o uçakları satıyor. O uçaklar gidiyor gariban mazlumları bombalıyor. Almayalım mı F otuz beşi, ne yapalım?
o yazın, yazının içine bakmak lazım ama.
Nereden alalım ya? F otuz beş yerine ne alalım?
Yani eleştirel mi yoksa
Ya şimdi eleştiriler eyvallah, amenna. Ama eleştirdiğiniz konunun bir iler tutar tarafı olsun. Şimdi bak bahsettiğimiz şey bir yiyecek işi değil. Yani ketçabı falan Amerikan markasından alma da git Yunan'dan al, git Rus'tan al, git, git kendi firmandan al. Ya bahsettiğin şey zaten dünyada iki tane şirket üretiyor kardeşim bunu. Birisi Avrupalıların Airbus'ı, öbürü Amerikalıların Boeing'i. Senin de dünyanın en büyük hava yollarından biri sana ait. Bunlardan almak zorundasın. Ya Boeing alacaksın ya Airbus. İkisinden de alıyorsun. elli birine sipariş veriyorsun, elli birine sipariş veriyorsun. Nasıl olacak? Zaten onları almasan şey yürümüyor. E, hava yolu sistemi yürümüyor. İşin yürümüyor yani. Hani onun için eleştirdiğiniz yerde bir mantık olacak. Böyle e, iler tutar tarafı yok. Yani Soner Yalçın bile yani e, kusura bakmasın yani. Bomboş bir yaklaşım biçimi bu. Boeing'in, Boeing'in Gazze soykırımıyla bağlantısını kurmak çocuk oyuncağı. Amerikan şirketlerinin hepsinin bağlantısı var. Daha bugün ben sabahtan paylaştım. Caterpillar diye bir marka var. Makine göndermiş şey Gazze'ye.
Ya bütün o zehirli içecek var bir tane, adını anmak istemiyorum. Siyah zehirli içecek. Mesela o bir sürü şey taşın altından o çıkıyor. Biz zaten insanlar boykot ediyor, kampanya yapıyor ama onların hepsinin bir alternatifi var. Bir şey koyabiliyorsun. Boeing'in yerine şimdi Çinliler üretsinler şeyi, yolcu uçağını üretsinler. Ruslar üretsinler. Başka bir İtalyanlar üretsinler. Gidelim onlar da, ya da biz belki inşallah bir gün Baykar üretir. Biz kendi büyük yolcu uçaklarımıza bineriz yani. Eleştirilecek yer var, eleştirilmeyecek yer var. Yani o çok yanlış yerden tutuyorlar. O detaylarla da e, işin esasını kaybediyorlar. İşin esası kayboluyor. Yani o senin söylediğin işte F otuz beşi verdi vermedi, bunların hepsi önemli ama e, detaylara girdiğinde esası kaçırıyorsun. Yani şu koltuk koltuktan dolayı önemli değil kardeşim. Türkiye'nin gücünü gördüğümüz için önemli bir şey o. Bu kadar, başka bir şey değil. Ya da biz Putin'in yanında Hakan Fidan'ın oturması konusunda konuştuk. Dışişleri Bakanımız.
Hayır, senin liderin de Zelenski gibi gidip orada rezil mi olsun?
Öyle mi olsun? Öyle mi istiyorsun yani? Heh.
Yani senin liderinin e, böyle diğer Avrupa liderleri gibi Trump'ın karşısında ip gibi dizilmesini mi istiyorsun? Kurmaylarıyla birlikte.
Mutlu mu olacaksın o zaman yani?
Ve bu mutlu olacaklardı. Yani sen de sorduğun soruya bak.
Ama
Mutlu olmak için bunun, bunun olmasını istiyorlardı. Yani buradaki mutsuzluktur bu ifadeleri dile getirmek.